Aslında biz diyoruz ya, Kürt-Türk sorunu. Kürt-Türk sorunu bize yaratanlar vardı. Muhakkak ki bir sorun var ortada. Ben Kürdüm. Bana diretmeyin kardeşliği. Birileri bu halkı bir yere sürüklüyor. Ve bu saldıranlar da asla yani Kürt, Türk sırada hani biz haberleri izliyoruz ya, sıradan sen ben değiller. Bir organize var işin içinde. Bence Kürtler daha organize olmalı, daha uyanık olmalı. Sorun muhatabı onlardır, siyasetçilerdir. Ben değilim. Siz bu olay gündeme getiriyorsun, kardeş diyorsun. Bir taraf kardeşliği reddediyor, bir taraf yakasına yapışmış ben kardeşinim diyor. E istemiyor beni. Zorla mı diretiyorsun bu kardeşliği bana? Haklar eşit olduğu zaman her şey kendinden gelir. E sen beni ötekileştirmişsin. Senin dilin yasak, senin kimliğin yasak. Hatta öyle olmuş biz Kürtçe bile konuşamayız. doksanlı yıllarda. Benim çocukluğumda hatırlıyorum kasetler gizlendi. Bu o döneme gidiyor ha. O Kürtlerin oyunu isteyenler bu Kürtlerin kanını da yerde bırakmasınlar. Düşsünler peşlerine.